Hello, welcome to English class. Hoş geldiniz İngilizce dersine. Bugün sizinle Preposition of Place yani yer edatlarını öğreneceğiz. Bu ünitemiz, bu konumuz Bookworms yani 6. sınıfın Bookworms ünitesinde geçiyor. Kitap kurdu ünitesinde. Yer edatları yani herhangi bir şeyin yerini belirtirken kullandığımız kelimeler. Çok basit bir ünite. Aşırı basit. Çünkü 3. sınıftan beri herhalde bu konuları zaten görüyoruz. Aşinayız hepsine. O yüzden öğrenmek çok basit olacak. Hemen başlayalım. Okay. Behind. Behind, kediye göre değerlendireceğiz bunları. Kedi kutunun neresinde? Where is the cat? It's behind the box. Yani kutunun arkasında. Behind. Evet, burada kedimiz nerede? Between. İki tane kutu var. Kutuların arasında. It's between the boxes. Okay, where's the cat? Gördüğünüz gibi kedicik burada görünmüyor. Çünkü kutunun içinde. In the box. Where's the cat? Burada nerede? Tam olarak kutunun. In front of, önünde. In front of, önünde. Where is the cat? Burada nerede peki kedi? Near, yanında. Yalnız şöyle bir şey var. Near diyorsa eğer yanında demek, yani bitişik demek değil. Bakın böyle birbirine hani yapışık derecede değil. Arada biraz boşluk var. Eğer böyle arada biraz boşluk varsa near yani yanındayı kullanıyoruz. Where is the cat? Ama böyle bitişikse bakın gördüğünüz gibi yani arada hiçbir boşluk yok, böyle yapışmış bir vaziyetteyse next to yani bitişiğindeyi kullanıyoruz. Near'de arada biraz fark var, yanında demek. Next to ise bitişiğinde demek. Peki burada nerede kedimiz? Where is the cat? Okay, the cat is on the box. Yani burada da kedi kutunun hemen üstünde. Bakın temas halinde değiyor yani üstünde. Evet, where is the cat? It's flying. Uçuyor değil mi kedimiz? Burada da kedi kutunun üzerinde. On demiştim biraz önce. Eğer üstünde temas halindeyse on diyoruz. Ama bu şekilde temas etmeden bir şeyin üzerindeyse, tıpkı yıldızların bizim üzerimizde olduğu gibi, o zaman over yani üzerindeyi kullanıyoruz.
Peki burada nerede kedimiz? Kutunun. Where is the cat? It's under the box. Burada da kedi kutunun altında. Altına girmiş. Where is the cat? Evet, şimdi bakacağız. Siz içinizden tekrar etmeye çalışın. Where is the cat? Kedi burada. Nerede? Ne demekti? Arka. Behind. Evet, önce it's kullanıyoruz. The cat de diyebilirdim burada. Ama it's hayvanlarda, cansız varlıklarda its'i kullanıyorduk bildiğiniz gibi. It's behind the book. Behind the box. Yani burada preposition'ı hemen ortada, cümlenin ortasında kullanıyorum. Sonra neyin arkasındaysa onu yazıyorum. It's behind the box. Yani kedi kutunun altında. Where's the cat? It's nerede şu anda? Arasında. Neydi arasında? Between. It's between the boxes. The cat is between the boxes. Kutuların arasında. Between'den sonra mutlaka birden fazla şey olması gerekiyor. Çünkü tek bir şeyin arasında değil yani iki tane şeyin. Şimdi iki kutu arasında ama mesela bir ağaçla bir ev arasında da olabilirdi. Yani burada between'den sonra birden fazla nesne olması gerekiyor. Where is the cat? It's in the box. Burada da kedi içine girmiş. In. Bakın önce it's kedi cansız varlık olduğu için it's dedim. Sonra in'i kullandım. Sonra da neyin içine girdiyse onu söylüyorum. Where is the cat? It's in front of the box. Burada da kutunun önünde. Where's the cat? Evet, bakın burada arada boşluk var. Ne demiştim ben? Ne demiştim? Arada boşluk olduğu zaman yanında derken it's near the box. Önce kediyi yazdım. Yani cansız varlıklar için o demek. O kutunun yanında. Where's the cat? Bakın burada bitişik. Neydi peki o? Hatırlıyor musunuz? It's next to the box. Yani kutunun bitişiğinde. Where's the cat? Where is? Bakın temas halinde üstünde diyeceğim. It's on the box. O kutunun üstünde. Where's the cat? Bakın bu sefer değmiyor. Üzerinde diyeceğiz. Yani it's over the box. Kutunun üzerinde. Where is the cat? Şimdi neredeydi? Kutunun altında. It's under the box.
Now it's your turn. Evet, şimdi sıra sende. Şimdi sen yapacaksın. Farklı şey nesneler söyleyeceğiz bu sefer. Siz bulmaya çalışacaksınız. Where is the apple? Apple. Neyi sormuşum ben burada? Elmayı sormuşum. Elma, apple. Masa, table, book, kitap demek. Ben şu an elmayı sordum. Elma nerede? Where is the apple? The apple, yine it de kullanabilirim burada. The apple is under the table. Önce neyi soruyorsam onu yazıyoruz. Sonra preposition yani yer bildiren edatımızı yazıyoruz. Sonra da işte neyin hani altında, neyin üstündeyse en sonunda onu yazıyoruz. It's under the table. Where is the book? Bu sefer başka bir şey sormuşum. Book. Kitabı sormuşum. Kitap nerede peki? Kitap nerede? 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 Where is the book? It's on the table. Evet. Masanın üstünde. Bakın değdiği için on dedim. Peki değmeseydi de şöyle havada uçsaydı kitabımız. Harry Potter'ın kitabı gibi. O zaman ne derdim on yerine? Evet, over derdim. Okay. Where is the bee? Bu sefer arıyı sormuş. Bee. Peki where is the bee? Kedinin, ay, çok affedersiniz, çiçeğin üzerinde. Yani temas halinde değil. O yüzden it's over the floor. Okay, where is the apple? Sırasıyla meyvelerimize bakalım. Orange portakal demekti. Aynı zamanda turuncuydu. Apple elma. Banana da muz demek. It's between arasında değil mi? Orange and banana. Yani muzla portakalın arasında. Where is the television? Burada da televizyonu sormuş. Yine televizyon is between the cat and the dog. Evet, kedinin ve bir köpeğin arasında. Pek bir köpeğe de benzemese de evrim geçirmiş halde. Evet. Where is the tree? Burada da ağacı soruyor. It's behind the rabbit. Tavşanın arkasında. Where is the boy? Where is the boy? He's near the fire. Ateşin yanında. Bakın değmiyor zaten. Değse yanar değil mi? O yüzden yanında diyoruz. Where is the boy? Peki bu çocuk nerede? He is under the table. Erkek çocuğu olduğu için he dedik. Burada girl, kız çocuğu olsaydı she derdim. He is under the table.
Okay, it's over. Konumuz bu kadar bugünlük. Basit bir konuydu. Umarım preposition'ları anlamışsınızdır ve nerelerde kullandığını beynimize kazımışızdır diyorum. Mutlaka evde tekrar ediyoruz. Bununla ilgili sizlere worksheet yani çalışma kağıdı göndereceğim. Oradan da yine tekrar edeceğiz. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Goodbye.